Herkese selamlar arkadaşlar. Ben sizin yeni YouTuber'ınızım. İlk defa hayatımda böyle video çekme duygusunu tadıyorum. Yani bugün yargıyı, yargıyı dağıtmaya çalışacağız diyelim ve başlayalım. Lan! Neyse artık geçti. Geçti. Lan! Lan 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 lan. Öldük arkadaşlar. Kabul ediyorum. Yo. Öldük. Öldük. Arkadaşlar ama hiç moralleri bozmayalım. Ben her başladığımda böyle oluyor zaten. Ona adamda buz diyarı var lan. Gördünüz değil mi? Aha bakın şurada araba var. Hiç moralleri bozmayın. Orada öldüm diye hep böyle devam edecek diye bir şey yok. Zaten bir Erangel dağıtacağım. Ben zaten hep alışma sürecinde böyle. Yalnız adamda baya baya buz diyarı var ha. Neyse aldım onu. O susturucu otomatik var ya. Oğlum adamda harbi buz diyarı var. Neyse abi. Hiç boş yapmayalım. Evet arkadaşlar, ben burada bir lootlanıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ufak bir loot yaptım. Şimdi alanda değilmişiz, onu fark ettim. Alana geçeceğim. Aynı zamanda da ana! Ya bu kadar şanssız olunmaz be. Neyse arkadaşlar, moralleri bozmayalım. En azından Yasnaya'ya girdik. Bir de alana girdik yani. Buna şükredelim. Ya ben bunu nasıl yaptım ya? Nasıl bu şanssızlık yaşadım ya? Ah be. Yüzeceğiz mecbur. Evet arkadaşlar. Ben şurada da yapabildiğim kadar bir loot yapacağım. Sonra koşarak ben bir yerlere gitmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Yasnaya Polyana'nın içindeki Toki. Çok saçma bir cümle oldu. Yani Toki'lere geldim.
Evet arkadaşlar, çok uzaktan sıkan oldu ama sallamadım çünkü bayağı uzaktaydı. O yüzden sallamadım ama buradan bir M dört falan buluruz. Bir dört x buluruz. Çıkarız çatıya. Da M dört bulmasak da sıkıntı değil. Çünkü çünkü şunu da söyleyeyim. Söyleyeyim mi? Paramız M dört almaya yetiyor neredeyse. Evet arkadaşlar, yukarı, yukarı katlara falan bakacağım. Ben bu M dört, M dört için para harcamama gerek kalmayacak bence. Ve birinin duyuyorsunuz. Burası dolu. Arkadaşlar beni bir korku sardı. Pusacağım. Adam da benim sesime doğru geliyor. Bu iş bu kadar. Öyle domates gibi gezmekle olmuyor bu iş kanka.
Bu arada bot mu bu ya? Bot olma ihtimali var ha. Lan ne yaptım ben? Lan Cık. Yanlışlıkla aldım ya. Evet abi. Şimdi diğer binalara geçelim ama ben bir M dört bulayım ya. Arkadaşlar ben M dört bulup ya da marketten M dört alıp geliyorum. Arkadaşlar bu sefer aynı adamlar galiba. Daha yakında çatışıyorlar. Bu sefer bir rush atmayı düşünüyorum da. Ses yok. Bunun arkadaşlar kusura bakmayın, görmedim ya. Bu maçta atıyoruz. Bu zaten ilk maçtı. Salla ya. Hı. Arkadaşlar beni gaza getirdiler ya. Şimdi arkadaşlar taktiklerimiz bitmez abi. Moral bozmak yok ya. Devam ediyoruz. Arkadaşlar oyun dondu gibi bir şey oldu. Evet. Arkadaşlar aslında ben videoyu burada başlatıp sizi boş boş böyle şeyler izletmek istemiyorum. Yani böyle hiç savaş falan olmadan böyle şeyler izletmek istemiyorum. O yüzden ben hemen şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar indik. Bismillah. Ne abi bu ne ya? Birkaç mermi sıktı öldü ya. O kadar mermiye nasıl ölmedi ama Pochinki doludur abi. Pochinki'ye güveniyorum ben. Pochinki boş olsa da buradan bir para toplarız. M dört alırız. Ama bayağı paraları <laughs> silip süpürürüz. Paralı tutamaklar alırız. Sonra M dördümüzü alırız gideriz buradan. Araba var burada zaten biliyorsunuz.
Arkadaşlar ben sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Yani mesela challenge'lar. Mesela bir gün pompalı challenge yapabilirim. Aha bakın uzaktan sıkanlar var. Yani bir gün pompalı challenge yapabiliriz mesela. Yani ya da hafif makineli challenge falan işte filan işte filan. <laughs> Yani böyle challenge'lar falan yapabiliriz. Ya da mesela drop silahları kullanmama challenge. Beni zorlamış olursunuz ama sizin için yaparım. Evet arkadaşlar. Abi çok uzaktan sıkıyorlar ama şu garajdan arabayı alıp rushlayacağım abi, gaza geldim. Aha. Kardeşim. Ne yapıyorsun ya? Dolu mu? Ay korkuyorum dolu diye. Şu A K'yi alacağım. Evet dolu. Lan. Ana. Arkadaşlar çok korktum ya. Özür dilerim ama orada sandım o kapıdan giriyordum ya. Ya of ya. Böyle olmayacaktı, böyle winler falan alacaktık. Olmadı. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videoyla başka bir zaman görüşmek üzere ile kalın sağlıcakla. <laughs>